Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce başlamış olduğumuz gül oyamızın yapılışına devam edeceğiz. Üç katlı suni ipeklerle çalışıyoruz bu sefer arkadaşlar. Bunların katını ayırarak üç katlı hale getiriyoruz. Bu ipim de zaten üç katlı bükülmüş hazır satılan bir ip. Suni ipek. Bu iplerle çalışacağız bugün. Gülümüzün dış kısmını yapmıştık daha önce. iki santim boru çalışmıştık yeşilden. Şimdi de gül kurusun koyu mor gibi, gül kurusunun koyusu gibi renkle tekrar kök başlayacağız. Evet arkadaşlar, elimizde halkamızı oluşturuyoruz. Başlangıç halkamızı. Sonra içine bir tane düğüm atarak başlıyoruz yapmaya. İşimizi çeviriyoruz. Çünkü bunların içinden tel geçirmemiz gerekiyor bazen. Geçirmesek de geçirecekmiş gibi düşünerek biz her zaman çevirerek başlıyoruz bunlarda. Köklü oyalarda. Şimdi bunu beşli boru şeklinde çalışacağım arkadaşlar. Beş tane zürafa yaparak başlıyorum. Evet, beş tane zürafamı yaptım. Kapatıyorum ipimi. Ve ilk başladığım zürafaya ipimi atarak ikinci sıraya başlıyorum. Daha sonra ipimi tekrar çekiyorum ve ikinci sırayı da aynı şekilde zürafa yaparak dolaşıyorum. Üçüncü sırada zaten borumuz oluşmaya başlayacak arkadaşlar. İlk başlangıç kısmı zordur köklerin. İlk iki sırası bayağı, üç sırası zor olur. Ondan sonra daha kolay çalışırsınız. Rayına girdikten sonra. Evet, tutmakta bile zorlanıyoruz kökleri. Daha sonra ilk başladığımız yere geliyoruz. Buna da battığımızda zaten hafif boru şekli olmaya başlıyor arkadaşlar. Daha rahat çalışılıyor ondan sonrası da. Evet, yine bu borumuzu da iki santim kadar çalışıyoruz diğer borumuz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi iki santim kadar bu borumuzu da çalıştık. Yandaki zürafaya geçerken bir zürafa yapıyoruz. Bu birinci zürafamız oluyor. Sonra aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyoruz. Bu da ikinci zürafamız oluyor. Bu iki zürafanın üzerine ipimizi geriye getiriyoruz. Aynı yere bir daha batarak arttırıyoruz. Sonra yandaki zürafaya geçerek bir tane zürafa oluşturuyoruz. Ve tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyoruz. Bu şekilde kenarlara çift batarak, başa ve sona çift batarak beş ilmek beş zürafa olana kadar arttırıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ortaya batıyorum. Bakın kenardaki zürafaya ilk önce batarken zürafayı bulun. Daha sonra ikinci batışınızda yine aynı yere batın arkadaşlar. Sakın geri ipine batmayın. Yaprağınız yamuk olur. Evet, bu şekilde dört zürafam oldu. Tekrar ipimi geri getireceğim. Bu sırada da arttırınca beş tane zürafam olacak. Evet arkadaşlar, beş tane zürafa olana kadar arttırdım. Sonra hepsine birer kere batarak iki zürafa kalana kadar eksilttim arkadaşlar. Bu şekilde bir yaprağımızı oluşturuyoruz. Daha sonra bir alttaki, bakın burada ipim, bir sonrakine batarak, yani üç ilmeğin olduğu sıraya batarak aşağıya doğru dönüyorum. Yani sadece bu tarafında kenar dolanmışım gibi olacak arkadaşlar. Evet. Bu şekilde aşağıya kadar iniyorum. En alta ineceğim. İkili ilmeğin olduğu sıradayım. Ve en alta buraya kadar iniyorum. Bakın. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Bu bir tane zürafam oluyor. Sonra aynı yere tekrar batarak ikinci zürafamı oluşturuyorum. Ve yine aynı şekilde beş tane yaprak çalışıyorum buraya.
Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak beş tane yaprak oluşturuyoruz bu şekilde. Diğer çiçeğimiz de hazır. Şimdi tohumunu yaparak telin üzerine dikeceğiz oyamızı. Tohumumuzu yapmak için yeşil ipimizi alıyoruz. Elimizde yine bir halka oluşturuyoruz başlayabilmek için. Başlangıç düğümümüzü atıyoruz ve içine bir tane zürafa yapıyoruz. Allah Allah, yapıldım. Bir tane zürafamızı yapıyoruz. Sonra içine geriye doğru bir zürafa yapıyoruz. Sonra tekrar ileriye doğru bir zürafa ve geriye doğru bir zürafa. Bu şekilde bir dal oluşturuyoruz arkadaşlar. İpim de açılmış biraz. Boru boyunca, yani çiçeğin kök boyunca bunu çalışıyoruz arkadaşlar. Ölçüyoruz, daha kısa. Birkaç sıra daha devam edeceğiz. Evet, bir kez daha yaparsam aynı şeyi olacak. Evet. Şimdi geriye geliyorum arkadaşlar. Biraz burdurum, ipimi açıldı. Şimdi aynı yere batarak alttaki düğümün olduğu yere, son yaptığıma değil, öncekine batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Çok büyük olmasın pırpırlarınız. Üç tane pırpır yapacağım buraya. Evet, üç olacak. Evet, üç tane pırpırımı yaptım. Daha sonra aşağıya doğru batarak ineceğim.
Evet, kenarına batarak iniyorum aşağıya. Çünkü ipimin aşağıda olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşağıya kadar iniyorum. Daha sonra ucundaki ipi kesiyorum. Krem rengi ipimi alıyorum ve uç kısmına ipimi bağlıyorum ve bir tane minik bir pırpır, zürafadan biraz büyük olabilir. Sonra yandaki pırpıra geçiyorum. Ona da aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Üçüncüye de geçiyorum ve pırpırımı yapıyorum. Daha sonra buradan ipimi kesiyorum. Buraları da çekerek kesiyorum. Pırpır görüntüsü olsun diye. Baştaki ipimi de kesiyorum artık. Evet. Bu şekilde tohumu tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben daha önceden kayığımı yapıp yazmamı dikmiştim. Aralarını ayarlamıştım bu şekilde. Şimdi telini hazırladım, yaprağını yaptım ve buraya gülümüzü dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi gülümüzü dikmek için ilk önce küçük çiçeğimizi alıyoruz. Yaptığımız tohumu onun içinden geçiriyoruz. Tam ortasından çıkartıyoruz ve tohumumuzu içine yerleştiriyoruz. Daha sonra bir tane düğümümüzü atıyoruz oraya. Ve buradaki ipimizi kesiyoruz. Şimdi önemli bir nokta. Burada normal makas gerekiyor bize. Burada çiçeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve makası içinden geçiriyoruz. Tığ da olabilir, bu kalın tığınız da olabilir, makas da olabilir. Tam orta kısmına kadar geliyoruz. Demiştim ya daha önce açacağız orayı diye. Bu şekilde açıyoruz alt tarafını.
Sonra yavaşça makasımızı çıkartıyoruz. Alt kısmını açmış olduk arkadaşlar bu şekilde. İçinden teli geçirebilmeliyim. Teli geçiriyorum içinden. Bakın. Sonra ipimi çekerek tekrar sıkıştırıyorum çiçeğimin kökünü. Ve küçük çiçeğimi alıyorum. Çok dikkatli çalışmanız gerekiyor burada. Çünkü ters yöne doğru çek, çekmeniz gerekiyor. Ve çıkartmamanız gerekiyor tabii ki. Evet, çiçeği geçiriyorum ortadan. Bakın alttan sıkıca tutuyorum ve yerleştiriyorum. Oldukça zahmetli bir iştir arkadaşlar. Evet, tamamen yerleştiriyorum ve ortadaki telin boşluk kısmına bir tane düğüm atıyorum. Sonra kenarından kökü alıyorum. Tekrar düğüm atıyorum. Bir kez daha kökten alıyorum ve düğüm atıyorum. Evet, bu şekilde iki tane düğüm attım. Sonra kökün diğer tarafından çıkıyorum ve yine düğüm atıyorum oraya. Tekrar kökten çıkıyorum ve düğüm atıyorum. Yani iki kez bir tarafından, iki kez bir tarafından, dört kez düğüm atmış oluyorum arkadaşlar. Sağlam olması için çiçeğimin bu şekilde dikiyorum yerine. Sonra kenardaki iplerimi kesiyorum ve çiçeğimi bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Tele de dikmiş oluyorum. Daha sonra bu kısmına da tomurcuk yapıp dikeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Tomurcuğun yapımında görüşmek üzere inşallah. İyi günler diliyorum arkadaşlar hepinize. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.